Aysel Gürsaçer 30 Aralık 1962'de İstanbul'da doğdu. Bilinen adıyla Seda Sayan Türk şarkıcı, oyuncu ve sunucudur. Şarkıcılık ve oyunculuk kariyerinin ardından televizyon sunuculuğuyla öne çıktı ve başta Sabahların Sultanı Seda Sayan olmak üzere çeşitli programların sunuculuğunu üstlendi. Seda Sayan şarkıcılığa düğün salonlarında başladı. Sonra uvertür olarak küçük gazinolara geçti. Sevgilisi organizatör Turgut Akgöz'ün Stardust kulübünde az solist oldu. Uzun süre B sınıfı gazinolarda Gülizar'da az solistlik yaptı.
Dönemin büyük asolistlerinin çok yüksek ücret taleplerine kızan Fahrettin Aslan tarafından Harika Avcı ile birlikte bir süre ders aldırıp dönemin en büyük gazinosu Maxim Gazinosu'na asolist olarak çıktı. Böylece ilk kez ciddi müzik eğitiminden gelmeyen asolistler dönemi başladı. Fahrettin Aslan'a Seda Sayan'ı tavsiye eden film yapımcısı Türker İnanoğlu'ydu.
Ağustos 1978'de sahne alabilmek için mahkeme kararıyla yaşını büyüterek doğum tarihini 4 Ocak 1959 olarak değiştirdi. Mayıs 1987'de ilk eşi Rıdvan Kılıç'la evlenen Seda Sayan, Aralık 1987'de boşandı. 1990 yılında evlendiği ikinci eşi Sinan Engin'den 1995 yılında boşandı. Bu evlilikten Oğulcan adında bir oğlu dünyaya geldi. Mahsun Kırmızıgül ile 3 yıllık süren bir birliktelik geçirdi.
Üçüncü eşi Soner Yapçacık ile 25 Ağustos 1998'de evlendi ve Ocak 1999'da boşandı. Dördüncü eşi Tuncay Kıratlı ile Nisan 2000'de evlendi ve Ocak 2001'de boşandı. Futbolcu Hakan Şükür'ün kardeşi Gökhan Şükür ile 2004 yılında evlendi ve bir yıl sonra boşandı. Türkücü Nihat Doğan ile nişanlanıp evliliğin eşiğinden dönen Seda Sayan, Türk Halk Müziği sanatçısı Onur Şan'la 1 Şubat 2008 tarihinde Çırağan Sarayı'nda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş tarafından kıyılan nikahla evlendi. Seda Sayan ve Onur Şan Şubat 2010 tarihinde boşanmışlardır.
Aralık 2017'de mahkeme kararı ile doğum tarihi 30 Aralık 1962 olarak değiştirdi. 2014 yılında Ankaralı Turgut'a hakaret nedeniyle 5 yıl denetimli serbestlik ve 6.000 lira adli para cezası aldı.
Yaptığı albümler:
Oynadığı filmler. Televizyon programları.